1996 yılında Mardin Lice'de 3 adam gecenin geç saatinde karanlığa doğru yürüyorlardı. Ancak arkalarında bıraktıkları dördüncü kişi 3,5 metrelik geniş bir çukurun içinden sesleniyordu. Ne olur durun abi, ne yapıyorsunuz, nereye gidiyorsunuz? Üç adam bu sesi duyuyordu ama bakmıyorlardı. Çünkü anlaşma böyle yapılmıştı. Yasin, Remzi ve Hasan Hoca o define alanından sağ salim çıkabilmek için cinlerle anlaşma yapmış. Dördüncü kişiyi cinlere kurban vermişlerdi. O define alanındaki cinlere karşı durmaları imkansızdı. Çünkü o cinler, cinler aleminin en tehlikeli bir kabilesine mensuplardı. Zuzula kabilesi hiçbir insanoğluna tek saldırmayan, kabilece saldıran, yeryüzünün gelmiş geçmiş en tehlikeli, en acımasız, en vicdansız varlıklarıydı. İşte bu gecede define çıkarmaya giden 4 kişiden birinin o define alanında bırakılıp kurban verilmesinin sebebi de onlardı. Yaşanan olaylardan bir hafta önceydi. Boran sabah namazını kılmış camiden çıkmıştı. Ona arkadan yetişen Yasin'le birlikte bir köşeye geçmiş konuşuyorlardı. Yasin arkadaşı Boran'ı köşeye çekmiş defineye gitmeye ikna etmeye çalışıyordu. Kardeşim, yakında evlenip yuva kuracaksın. Şu gömüyü çıkaralım. Kimsenin görmediği kadar güzel bir düğün yapar. Ağırlığınca altın takarsın karına dedi. Boran bu işlere hiç meraklı değildi. Abi git işine, saçmalama. Defineden kim zengin olmuş bugüne kadar da biz zengin olacağız diye cevap verdi. Yasin ise öyle deme. Mahmut'un dayısı geçenlerde bir küp altın buldu. Adamın hayatı kurtuldu. Şimdi İstanbul'da bolluk içinde yaşıyor dedi. Boran Yasin'in anlattığı olayı hatırlamıştı. Arkadaşı Yasin haklıydı. Adam Lice'de bir küp altın çıkarmıştı. İki kişiyle birlikte sadece kendisine düşen payla İstanbul gibi bir yerde koca bir işhanı almıştı. Boran Yasin'e bakarken yüzünü buruşturdu ve benim içim hiç rahat değil dedi. Yasin ise rahat olmayacak bir şey yok. Sen sadece kamyonet ayarla. Hayatımız kurtulsun Boran, fena mı dedi. İçinden düşündü. Anlamıştı bundan kurtuluş olmayacağını. Tamam abi bakarız, düşünür ayarlarız dedi arkadaşı Yasin'e. Bu cevap Yasin'in hoşuna gitti. Aslan kardeşim işte bu deyip Boran'a sarıldı. Başka bir şey yoksa ben gidiyorum dedi Boran. Yasin yok manasında kaşlarını kaldırdı. O zaman sağlıcakla kal deyip dükkanına doğru yürümeye başladı Boran.
Melek o gün annesinden zor da olsa izin almış çarşıya alışverişe çıkmıştı. Çarşıdan dönerken de nişanlısı Boran'ı görmeyi istiyordu. Melek küçük manava doğru yaklaştığında Boran Melek'i gördü ve ayağa kalktı. "Ne işin var burada Melek?" dedi. Melek Boran'ın bu çıkışına sevindi ve "Annemler izin verdi, bir iki şey alıp geri döneceğim" diye cevap verdi. Boran Melek'i seviyor ve kıskanıyordu. "Bir daha yalnız çarşıya çıkma, bir gören olup peşine takılacak" diye uyardı. Melek buna karşılık yazmasını düzeltti. Boran nişanlısına götürmesi için birkaç hediyelik hazırladı. Melek ise bir şeye gerek olmadığını, bunlar için gelmediğini söylediğinde, "Olsun, sen istiyorsun diye vermiyorum, anama babama selam söyle" deyip Melek'i cevapladı. Elindeki poşetlerin ağzını bağladı. Hazırladığı poşetleri nişanlısına yük etmek istemedi. Esnaf komşusuna seslendi. "Senin çırağa söyle de şunları götürsün yengesiyle" dedi. O da yanında çalışan küçük çocuğu yolladı. Çocuk tezgahtaki poşetleri alırken Boran da nişanlısı Melek'e yaklaştı ve "Sabret, buralardan yakında gideceğiz" dedi. Melek utancından bir adım geri attı. "Nasıl yani?" diye nişanlısına sordu. Boran açıklamaya başladı. Define varmış. Yasin, Remzi ve Hasan Hoca diye biriyle birlikte o defineyi çıkaracağız. Eğer oradan gerçekten bir şey çıkarsa Mahmut'un amcası karısına ne yaptıysa ben sana iki katını yapacağım dedi. Nişanlısı Melek'in yüzünde hafif bir tebessüm oluştu. Ancak bu tebessüm kısa sürdü. "Peki ya sana bir şey olursa? Gitme ne olur" dedi. Endişelenmişti Boran için. Boran ise "Olmaz bir şey, sen merak etme, Perşembe gecesi gidiyoruz. Cuma sabahı nişanlın zengin bir adam olarak geri dönecek. Anlaştık mı?" dedi ve gülümsedi. Melek'in içi rahat değildi. Anlaşmamışlardı. Melek nişanlısının arkasında bekleyen küçük çocuğa baktı. Bir şey söylemeden küçük çocukla beraber Boran'ın yanından geçip gitti. Boran çarşamba günü de nişanlısı Melek'i bekledi. Melek gelmedi. Perşembe günü olduğunda hazırlık yapmakla meşguldü. Önce kamyonetteki kasaları indirdi. Sonra kamyonetin kasasını temizledi. Sonuçta küçücük kamyona 4 kişi sığamazlardı. Birkaç kişinin kasada gitmesi gerekiyordu. O akşam yatsı namazını kıldıktan sonra Yasin, Boran ve Remzi yola çıktılar. Yasin önde Boran'la oturuyordu. Hoca da kamyonetin içinde kalsın diye içlerinden Remzi kasaya geçecekti. Boran Yasin'e alaycı bir tavırla "Hani oğlum, yoksa hoca sattı mı sizi, tutmadı mı sözünü?" diye sordu. "Olur mu öyle şey, şimdi hocayı almaya gidiyoruz zaten" diye cevap verdi Yasin. Boran Yasin'den bu cevabı beklemiyordu. Beyzade'nin bir de ayağına mı gidiyoruz diye söylendi Boran kendi kendine. Yasin ise "Öyle deme, adam yolumuzun üstünde oturuyor. Geçerken hocayı da evinden alıp gideceğiz. Bunda kızacak bir şey yok" dedi.
Yasin'in bu söylediğine cevap vermedi. Boran cevap vermek yerine sustu. Yolda ilerlerken Yasin ceketin cebinden bir şey çıkardı. Katlanmış bir deriye benziyordu. Cebinden çıkardığı şeyi Boran'a gösterdi. Definenin haritası bu dedi. Boran göz ucuyla inceledi. Yasin arkadaşını oyalamak ve sakinleştirmek için konuşmaya devam etti. Şuradaki eski çeşmeyi bulup oradan da sağa dedi. Boran Yasin'i dinlemedi. O tamamen yola odaklanmıştı. Nişanlısı Meleğe de canı sıkılmıştı. Boran, beni duyuyor musun diye uyardı Yasin. Dinlemediği her halinden belliydi. Ben sabahtan beri ne anlatıyorum, sen uyumaya devam et diye çıkıştı. Boran ise dalmışım diye geçiştirdi. Yasin'in tarifiyle hocanın evine geldiler. Gelmişlerdi ama 15 dakika hocanın çıkmasını beklediler. Hoca kamyonetin kapısını açtı. Sert bir tonda besmele çekti ve kamyonete bindi. Hoca arabaya bindikten sonra Boran hocayı süzüp inceledi. Simsiyah uzun sakallı, hokka gibi bir buruna sahip, buğday tenli bir adamdı. Suratında meymenetsizce bir ifade vardı. Hoca arabaya bindikten sonra Yasin, hoş geldiniz hocam diye atıldı. Hocanın elini sıkmak istedi ama hoca o sırada cebinden tesbihini çıkarmakla meşguldü. Hoş bulduk, selamun aleyküm cümleten dedi. Hemen ardından Yasin tekrar konuşmaya başladı. Hasan Hoca bu, define işlerinde uzmandır. Kaç tane define çıkardı haddi hesabı yok dedi. Yasin hocayı övmekle uğraşırken Boran da madem bu kadar define çıkarıyor neden kendisi zengin değil diye içinden geçirdi. Bunu Hasan Hoca'ya sormak istedi ama soramadı. Define alanına gitsem de kurtulsam diye düşündü. Yaklaşık 45 dakika sonra Lice'de bulunan antik yere gelmişlerdi. Yasin ve Remzi yanında getirdiği eşyaları kasadan indirdi. Hoca eşyaların arasından bakır çubukları eline aldı ve karanlığa doğru baktı. Yasin bir elinde el feneri, bir elinde harita, hocayla önden ilerlerken Remzi ve Boran da arkadan onları takip ediyor, kazma ve kürekleri taşıyorlardı. Haritada işaretlenen çeşmeyi buldular ve tam sağa doğru yürümeye başladılar. O an Hasan Hoca'nın elindeki bakır çubuklar kendiliğinden garip bir şekilde hareket etmeye başladı. Hasan Hoca durdu. Kazacağımız yer burası dedi. Hasan Hoca'nın bunu söylemesiyle kazmaya başladılar. Kazmaya başladıkları yer dizlerine kadar gelince arkada bulunan çalılardan sesler gelmeye başladı. Hasan Hoca arkasını dönüp baktı ancak bir şey göremedi. Vahşi hayvan olsa gerek dedi. Kazmaya devam ettiler. Daha da derine indiler. Kazdıkça kazdılar. Bu sefer toprağın altından sesler gelmeye başladı. Gelen sesler toprağın altından olmasına rağmen toprağın üstündekileri de rahatsız edecek boyuttaydı. Sonrasında Hasan Hoca cebinden küçük kırmızı kapaklı bir kitap çıkardı. Okumaya başladı. O esnada Remzi ve Yasin kuyuyu kazmakla meşguldü. Zaten birazdan Yasin dinlenmeye çekilecek. Yerine Boran kazmaya devam edecekti.
Yasin birkaç kez daha kazmayla çukura vurdu. Son vuruşu çukurun şiddetle sallanmasına sebep oldu. Kazdıkları çukur sanki çamurlaşıyor, bataklık haline geliyordu. Yasin ve Remzi dengede kalmaya çalışsa da ayak bileklerine kadar toprağa gömüldüler. Çukurun sallanması durunca Yasin ayağını gömüldüğü yerden çıkardı. Yasin ayağını çıkardığı anda kulakları delen tiz bir çığlık yükseldi. Hemen ardından yüzlerce, belki binlerce akrep toprağın altından yüzeye çıktı. Yasin korkudan donup kalmıştı. Remzi ise arkadaşına yardım etmeye çalıştı. Bu esnada Boran çukura sarkıttıkları merdivenin başına gitti. Aşağıya elini uzattı. Boran Yasin'in elini yakaladı ve olabildiğince hızlı bir şekilde merdivene yönlendirdi. Yukarıdan Boran, aşağıdan Remzi, arkadaşları Yasin'i çukurdan çıkardılar. Çukurdan çıkardıktan sonra Yasin yere oturdu. Boran Yasin'e "Abi iyi misin? Yüzüme bak" derken aynı zamanda Yasin'in yüzüne ufak ufak tokatlar attı. Kendine getirmeye çalıştı. Diğer yandan arkadaşıyla konuşmaya çalışıyordu. Yasin birden irkilerek ayağa kalktı. Sakin ol diyerek Yasin'i sakinleştirmeye çalıştılar. Yasin'in pantolon paçasında hareket eden bir şey vardı. Hasan Hoca yanlarına geldi ve kayboldular dedi. Cebinden tesbihini çıkardı ve Yasin'in paçasına vurdu. Hocanın vurmasıyla el büyüklüğünde bir akrep çıktı. Yasin çıkan akrebi görünce kaçmaya çalışsa da bacaklarında adım atacak güç kalmamıştı. Hoca hiç korkmadan, paniklemeden ayağının ucuyla akrebi çukura itti. Remzi Hasan Hoca'ya "Şimdi ne yapacağız hocam?" diye sordu. Yasin sessizce oturuyordu. Boran da suskundu. Bir şey söylemedi. Remzi'nin bunu sormasıyla hoca cebinden bir çakı çıkardı. "Anlaşma yapacağız. Başka çaresi yok" dedi. Remzi hocaya bunun nasıl olacağını, nasıl bir anlaşma yapılacağını sordu. Hoca ise elindeki çakının ucunu açarak gençlere gösterdi. Herkes bir damla kanını çukura akıtacak. Onlarla anlaşma yapmak için çukurun içine ben ineceğim dedi. Hocanın söylediği şey zararsız ve basit görünüyordu aslında. İlk kalkan Boran oldu. Hasan Hoca Boran'ın elini çukura doğru uzattı ve elindeki çakıyla Boran'ın parmağını biraz kesti. Buz gibi metal derisinden geçip kas dokusuna ulaşırken başka bir şey hissetmedi. Sonrasında yarasına asit dökülmüş gibi yanma hissetti. Boran'ın kanı toprağa değdiği anda çukurun dibi yine kaynamaya başladı. Ama bu kez çığlık duyulmadı. Sadece dışarıdan kurt ulumaları geliyordu. Gelen seslerin şiddeti kurtların yakınlarda olduğunu işaret ediyordu. Hepsi birden ellerindeki feneri çevirdi. Görünürde bir şey yoktu. Daha sonra hoca uluyanların gerçek kurt olmadığını, onların cin taifesinden olduğunu söyledi. Söylediğine göre onları korkutmak için bu sesleri çıkarıyorlardı.
Hoca Boran'ın parmağını bıraktı. Boran'dan sonra ayağa kalkan Remzi oldu. Remzi'nin kanı toprağa düşerken Boran'daki gibi kurtlar ulumadı. Sadece toprak kaynadı. Yasin'i ikna etmek kolay olmadı. Zor da olsa ikna ettiler ve kanını çukura akıttılar. Herkesin kanları akıtılınca hoca, ben çukura iniyorum. Ne duyarsanız duyun, ne görürseniz görün, sakın müdahale etmeyin, karışmayın dedi. Orada bulunanların hepsi tamam dedi ve hocayı beklemeye başladılar. Hoca çukura indi. Yasin o ara antik evlerden birinin içine girdi. Evin içinde biraz dolandı. Etrafa bakarken yerde garip bir şey fark etti. Parlak bir şeydi. O şeyi alıp cebine koydu. O anda Remzi seslendi. Yanına gitti. Şimdi ne olacak diye aralarında konuşmaya başladılar. İnşallah hoca çukurun içinde ölüp kalmaz dedi Boran. Bu arada çukurdan ulumalar ve çığlıklar duyuldu. Hocanın sesi de geliyordu. Onların bilmediği bir dilde bağırarak o varlıklara bir şeyler söylüyordu. Yasin ve Remzi çukura doğru bakarken Boran çok başka bir yere bakmakla meşguldü. Remzi Boran'a dokundu. İyi misin? Nereye bakıyorsun öyle dedi. Ancak Boran bir şey söylemeden sadece ileride duran evleri işaret etti. Remzi Boran'ın işaret ettiği yere bakınca o evlerden kapkara dumanların çıktığını, o dumanların hızla üzerlerine doğru geldiğini gördüler. Allah kahretsin dedi. Kimse ne olduğunu anlamadı. Remzi de o siyah dumanları işaret ederek ayaklandı ve kaçmamız lazım buradan dedi. Hemen ardından başka bir şey daha oldu. Gelen dumanların hepsi tıpkı su gibi çukura akmaya başladı. Onlar çukurdan biraz uzaklaşmıştı. Eğer o gece havada dolunay olmasaydı hiçbir şey göremeyeceklerdi. O dumanlar çukura girdiği için Hasan Hoca'nın öleceğini düşündüler. Birbirlerine ne yapacağız diye sordular. Yasin panik bir haldeydi. Hocanın sesi de duyulmuyordu. Yasin bir anda Hasan Hoca'ya bakmak için çukura girmek istedi. Remzi ve Boran Yasin'i kollarından tutarak zor bir şekilde mani oldular. Onlar Yasin'i sakinleştirmeye çalışırken çukurdan Hasan Hoca'nın sesi duyuldu. Hepsi durdu. Doğru mu duymuşlardı? Üçü de kulak kabarttı. Hoca yeniden seslendi. Boran diye sesleniyordu. Hepsi duymuştu. Remzi Boran'a hoca seni çağırıyor dedi. Boran söyleyecek bir şey bulamadı arkadaşına. Geliyorum hocam diye seslendi. Bu sefer Remzi Boran'a engel olmaya çalıştı. Boran ise bir şey olmaz, Hasan Hoca da yanımda zaten dedi. Cesaretlenmişti Boran. Sözünü bitirince çukurun içine girdi. Hocadan başka kimseyi göremedi. Az önce çukura su gibi dumanlar akmıştı. Onlardan eser yoktu. Hoca aşağı inen Boran'a baktı. Elindeki el feneri yüzünden suratı daha korkunç görünüyordu. Çukura girip buyurun hocam dediğinde evladım şuraya deyip gözleriyle yerdeki toprağı işaret etti.
Boran'ın aklında bin türlü soru oluştu. Hasan Hoca Boran'ın başına elini koydu. Bir şeyler okudu. Sonrasında başından elini çekti ve okumaya devam etti. Boran'ın etrafında dönmeye başladı. Hocanın sesi bazen yükseliyor, bazen de kimsenin duyamayacağı kadar alçalıyordu. Boran Hasan Hoca'nın yaptıklarını izlerken bir anda ürperdi. O sırada içinden dua etmeyi düşündü ama o anda Hasan Hoca kükrer gibi sesini duyurdu. Sakın yapma diye bağırdı. Boransa başını korkuyla salladı. Hasan Hoca bir süre durmadan okudu. Boran'ın yavaş yavaş uykusu geldi. Bir anda uyku hali bitti. Gözleri açıldı. Boran'ı bu uykulu halinden çıkaran şey yerin altından korkunç sesler gelmesi ve toprağın sarsılması oldu. Boran ellerini yere dayadı. Toprağa parmaklarını geçirdi. Ne yapacağını bilmez halde Hasan Hoca'ya bakınca hocanın önünde siyah dumanlardan birini gördü. O dumana bakarken duman yavaş yavaş şekil almaya başladı. Boran o dumanın neye benzediğini anlamaya çalışsa da daha önce gördüğü hiçbir insana ya da başka bir şeye benzetemedi. O siyah dumanın baş kısmı neredeyse girdikleri çukurun dışındaydı. Siyah vücudunda yer yer sarı çizgiler vardı. O sarı çizgilere bakınca onların hareket ettiğini gördü. Sanki kara bedeni çatlamış ve o çatlaklardan ateşler çıkıyordu. O siyah varlık uzun tırnaklı elleriyle Boran'ı işaret etti. Hocayla o varlık anlaşmışlardı. O cin orada dururken Hasan Hoca da Boran'ın yanına yaklaştı. Gözünü kapat evladım dedi. Boran gözünü kapatırken nedenini sorsa da hocadan yanıt alamadı. Hasan Hoca elini Boran'ın yüzüne koyar koymaz Boran'ın bilinci kapandı. Oradaki cine dahi bakmadan yukarı çıktı. Diğer bekleyenlere el salladı. Boran'ın içeride kalacağını söyledi. Remzi Hasan Hoca'ya "Sen ne diyorsun hocam? Onu orada nasıl bırakırız? Aklın yerinde mi senin?" dedi ve hocanın kolundan yakaladı. Hocayı ikna etmeye çalışıyordu. Hoca şunları söyledi. Ya sadece Boran ya da hepimiz. Zuzula kabilesi birini istedi. Üçünüzün de kanını çukura damlattım. Onlar Boran'ı seçti. Eğer onlar Boran'ı almazlarsa bu sefer hepimiz alacaklar. Buna istesek de istemesek de mecburuz dedi. Remzi Yasin'e döndü. Boran'ı orada bırakmak istemiyordu. Bu bakışla Yasin'den destek istedi. Sen yapma Yasin. Boran bizim kaç senelik arkadaşımız, dostumuz dedi. Yasin ise biliyorum ama başka çaremiz yok diye cevap verdi. Hasan Hoca da Yasin'in bu fikrine katılmıştı. Ya Boran ya hepimiz. O kadar çok istiyorsan o çukura sen de gir. Kimse seni zorla tutmuyor dedi Hasan Hoca. Remzi çukurdan aşağı baktı. Boran yavaş yavaş kendine geliyordu. Birkaç saniye hocanın söylediklerini düşündü ve gidelim o zaman dedi. Üç adam kendi aralarında anlaşmıştı. Boran kurbandı. Bir an çukurdan Boran'ın sesini duydular. Çıkarın beni diye çaresizce sesleniyordu.
Yasin merdiveni kaldırmış, Remzi de gaz lambalarını almıştı. Sonra üç adam yürümeye başladı. Boran tekrar seslendi. "Abi durun, ne yapıyorsunuz?" Boran söylediklerine hiçbir cevap alamayınca son kez seslendi. "Ne olur yalvarıyorum, Allah rızası için bırakmayın beni burada." O an Boran her şeyin bittiğini düşündü. Arkasını döndüğünde o ateşten cinin kendisine bakıp sırıttığını gördü. Kırmızı gözlerinden alev saçıyordu. O cin elleriyle bir hareket yaptı ve o bunu yapar yapmaz toprak yine sallandı. Bu sefer toprağın içinden yüzlerce yılan çıktı. Boran zıplamaya çalıştı ancak tutunamadı. Ayağını bir yere basıp çukurdan çıkmak istedi. Yılanlar sadece çukurun altından değil, her yerinden çıkıyordu. O yılanlardan biri Boran'ın gözüne hamle yaptı ve gözünden yaraladı. Boran düşerken bağırdı. Tüm vücudunu yılanlar sarmaya başladı. Dışarıdaki üç arkadaşa artık sesini duymuyordu. Remzi ağlamaya başlamış. Yasin ise kamyonete binerken "Ağlama, bu sadece canımızı kurtarmak için ufak bir bedel" dedi. Yaşanan bu olayın üstünden yaklaşık 8 ay kadar geçmişti ki iki arkadaş kendi aralarında anlaştı. Bu konudan kimseye bahsetmemeye karar verdiler. Hoca da zaten Remzi ve Yasin'i tehdit etmişti. Bu yüzden hocaya para ödemek zorunda kaldılar. Hasan Hoca'yı da bir şekilde susturmayı başarmışlardı. Jandarmalar 8 aya yakın Boran'ın kaybolmasını araştırsalar da Boran'a ait hiçbir iz bulunamadı. Melek bildiği her şeyi jandarmaya anlatmıştı. Kamyoneti de define yerine çok uzak bir yerde buldular. Melek'in anlattıklarından ötürü Yasin ve Remzi'yi günlerce sorguladılar. Tüm baskılara rağmen itiraf etmediler. Jandarma uzun araştırmalar sonucu definecilerin kazdığı çukuru bulmuşlardı ancak çukurun içi boştu. Bu haber Remzi ve Yasin'i şaşırttı. Boran ölmüştü. Kaçmış olsaydı geleceği yer onların yanıydı. Bu normal bir ölüm değildi zaten. Çukurun içinde hiçbir şey bulunamadı. Melek nişanlısının define olayı yüzünden öldüğüne emindi. Rüyalar gördü. Defalarca Boran'ın o çukurun içinde can verdiğini gördü. Bulunan çukur boş gözükse de nişanlısının orada öldüğüne emindi. Melek gördüğü rüyaların normal olmadığını biliyordu. Ailesi Melek'i evlendirmek istedi. Melek buna dayanamadı. Gördüğü rüyalara inanıyordu. Üzerine en güzel kıyafetini giydi. Çukurun başına gelip oturdu. Torbasından çıkardığı ilaç dolu şişeyi açtı ve içmeye başladı. Genç kızın önce başı dönmeye, sonra etraf bulanıklaşmaya başladı. Ciğerleri nefes almaya çabalıyor, kalbi yerinden çıkacakmış gibi çok hızlı atıyordu. Elini karnına koydu. Sonra gözleri karardı ve cansız bedeni oraya yığıldı. Melek nişanlısı Boran'ın öldüğü yerde kendi canına kıydı. Kimse defineye ulaşamadı. Hoca ve diğerleri kendi canını kurtarmak istedi. Boran ise onlara kurban oldu.
Hikayelerin devamı için abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.